Siz de benim gibi kedileri çok seviyorsunuz değil mi? Evet evet, sevmeseydiniz bu videoda işiniz olmaz, bakar geçerdiniz. Kedileri çok seviyoruz ama ne yazık ki tüylerinden kurtulmak mümkün olmuyor. Etrafa saran ve hatta özellikle halılarda çok olan tüyleri bugün pratik bir yolla toparlayıp temizliyoruz. Pek çok yöntem olabilir ama en pratik yöntem bu. Şimdi bakın, cerrahi eldivenimizi takıp halıya birkaç sürtünme yapacağız. Cerrahi eldivenimiz mavi olabilir, siyah olabilir, beyaz olabilir. Rengi önemli değil. Cerrahi eldiven olması önemli. Şimdi bu eldiveni güzelce taktıktan sonra bunu siz, ben şu anda tek elimle yapıyorum fakat siz bunu iki elinizle yaparsanız daha da pratikleşir. Şu an bakın çok basit bir şekilde göstereceğim size ama yani bunu yaparken siz iki elinizle yaptığınızda çok büyük bir fark olacak. Şu anki gördüğünüzden daha büyük bir fark olacak. Bakın şimdi halıya yaklaşıyorum. Elinizi güzelce şöyle sürtüyorsunuz. Bakın şu anda göstermek amaçlı şöyle sürtünüyorum. Bakın biraz sertleşeceksiniz hafiften. Şöyle sürtün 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 toparlayacak şekilde. Bunu iki elinizle yaptığınızı düşünürseniz daha fazla toparlanacak. Bakın ne kadar çok çıkıyor değil mi? Şaşırıyorsunuz değil mi? Şu anda ben bile kendim şaşırıyorum bu kadar tüyün toparlanmasına. Bakın bir avuç tüy toparlandı. Siz daha fazlasını toparlayabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olmayı ve beğendiyseniz yorumlarınızı eksik etmeyin.